Bir çocuk yüzden ibarettir. Bir çocuğun yüz lisanı, yüz eli, yüz fikri, yüz düşünme şekli, oynama şekli ve konuşma şekli vardır. Yüz her zaman yüz, dinleme şekli, sevme şeklidir. Şarkı söylemek ve anlamak için, keşfetmek için. Yüz zevk, yüz dünya, icat etmek için hayali kurulacak yüz dünya. Bir çocuğun yüz lisanı vardır ve yüzlerce, yüzlerce dahası. Ama doksan dokuzunu çalıyorlar. Okul ve bu kültür kafayla vücudu ayırıyor. Onlar çocuğa elleri olmadan düşünmesini, kafası olmadan yapmasını, zevk almadan anlamasını, sadece yılbaşlarında ve bayramlarda sevip şükretmesini söylüyorlar. Onlar çocuğa zaten orada olan bir dünyayı keşfetmesini söylüyorlar ve geri kalan doksan dokuzunu çalıyorlar. Onlar çocuğa iş ve oyunun, gerçek ve fantazinin, bilim ve hayal etmenin, yerin ve göğün, sebep ve rüyanın birbirine ait olmadığını söylüyorlar. Ve onlar çocuğa yüzün orada olmadığını söylüyorlar. Çocuk onlara imkansız, yüz işte orada diyor.